Dediğim gibi arkadaşlar, Acıpayam'ın sadece derdimiz Acıpayam'ın tanıtımını sağlamak. Acıpayam'ın e, görülmemiş e, yüzünü insanlara göstermek, tanıtmak, eko, eko kültür turizm, kırsal kalkınma adına kendi adıma bir şeyler yapmak. Yani bizim kimseden bir beklentimiz yok. Ne amirlik istiyoruz, ne memurluk, ne de makam. İstemiyoruz abi. Bizim istediğimiz tek şey şu güzelim coğrafyayı bir yolunu bulup insanlara tanıtmak, insanları takdim etmek, insanlara anlatmak. Derdimiz buna. Arkadaşlar şu anda Cavur merdivenindeyiz ve devam ediyor. Bulunduğum yer burası. Şöyle bakın. Dodurga. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi merdivenden ortasındaydım. Geri dönüyoruz. Çıkış noktasına varalım. Bakın. Adam merdiven yapmış. Yapmış abi. Kim ne derse desin işte bak merdiven. Bakın. Müthiş bir manzara. Evet. Bulunduğum yer burası.